Bu masal, tüm çakraların aktive edilebileceği meditasyon mantığı ile yetişkinler için özellikle kurgulanmıştır. Masalın sonunda sorulan sorular ve çalışmalar kişisel gelişim teknikleri çerçevesinde hazırlanmış ve pozitif yönde ruhsal dönüşümü hedeflemektedir. Çocuk yanınızı şifalandırsın, yaşam dolu tutsun sizi. Sevgiler.
Bir varmış, bir yokmuş. Tatlı sulu gölü ile meşhur, yeşilliği dillere destan bir ormanda bilge bir karınca yaşarmış. Doğada yaşayan her şey ve herkes ona gelip danışırmış. Gergedan gelip karınca ile hayatın anlamını sorgular, fil bu denli büyük olmanın zorluklarını tartışır, ayılar kış uykusundan sıkıldıklarından şikayet eder, çare ararlarmış karıncanın kapısında. Böyle bir dolu hayvan gelir gider sohbetler eder, karıncanın bilgeliğinden aydınlanmaya çalışırlarmış. Fakat bir gün bir insanoğlu çıka gelmiş. Bayağı bakınmış karıncayı bulmak için. Bilge demişler ya, şöyle kocaman bir karınca görmeyi bekliyormuş. O yüzden de hiç kafasını eğip yerlere bakmak aklına gelmemiş. Az kalsın karıncanın küçücük evinin üstüne basıyormuş. Neyse ki manolya ağacının üzerindeki rengarenk kuşlar onu uyarmış. Kuşların sesini duyan karınca dışarı çıkmış ve kocaman insanoğluna bir kaya parçası gösterip oraya oturmasını söylemiş. İnsanoğlunun derdi yaşayamamakmış. Karınca bu söze hiç anlam verememiş. Ama gayet sağlıklı, kanlı canlı görünüyorsun demiş. Yok demiş insanoğlu, öyle değil. Ben bu hayatta yaşamıyor gibiyim. Her günüm birbirinin aynı geçiyor. Her sabah kalkıp işe gidiyor, aynı trafiğe giriyor, aynı ekrana bakıyor, aynı insanları görüyor, aynı yemekleri yiyor, aynı şeyleri izleyip aynı saatlerde uyuyorum. Ve bunu yıllardır yapıyorum. Peki artık böyle yaşamanın sana göre olmadığını ne zaman fark ettin demiş karınca. Dün demiş insanoğlu. O zaman dünden beri gerçekten yaşıyorsun demiş karınca. Nasıl yani demiş insanoğlu. Fark etmişsin demiş karınca. Fark edip değiştirmek için harekete geçmişsin. Peki ama nasıl değişecek diye sormuş heyecanla insanoğlu. Karınca demiş ki, sen varlığını şehirli, para dostu, teknoloji tanrısına emanet etmişsin. O çok açgözlüdür. Verdikçe ister, aldıkça doymaz.
Sana doğayı, çiçek kokularını, kuşların şarkılarını, akarsuların seslerini, derin mavilikleri, sonsuz yeşillikleri, çocuksu kahkahalarını, kendi yaptığın sakarlıklarla gülüp eğlenmeyi, yani varlığının tüm nimetlerini unutturur. Ama sadece unutturur, üzülme. Çünkü gün gelir fark edersin ve hepsi hayatına geri gelir. Fark etmek şifanın altın kapısıdır insanoğlu. Şimdi otur, sana anlattığım bu güzelliklere tekrardan kavuşabilmek, yani yaşama yeniden dönebilmek için nelerden vazgeçersin yaz. O vazgeçtiğin şeylere gerçekten ihtiyacın var mı? Kendini iki kez sor. Aldığın cevaplar senin önünü açacaktır. İnsanoğlu aklı allak bullak olmuş bir halde evine geri dönmüş. Bir yıl sonra karıncanın kapısı tekrar çalmış. Yüzünde kocaman bir gülümseme, omuzunda bir heybe. Karınca demiş, hayırdır insanoğlu? İnsanoğlu demiş, heybemde sana mutluluk getirdim. Teşekkür etmek için. Vazgeçtiğim her şey için her yere bir tohum ektim. Bir sürü yerde ellerimden yetişen çiçeklerim, ağaçlarım, meyvelerim oldu. Ben zenginim, dünyam zengin. Ben mutluluğumu bu heybeye sığdırdım. Sana da tohumlar bırakmaya geldim. Minnettarım bilgelerin bilgesi. Tam o sırada gökten üç elma düşmüş. Biri insanoğlunun başına, biri manolya ağacına, biri de beni dinleyenlerin başına. Siz de açın gözlerinizi bakalım. Gerçek mutluluğunuz kimin ya da neyin ellerinde emanet? Siz olsaydınız heybenize ne koyardınız?
Kulağınıza küpe olsun. Mutluluğunuzu kimseye emanet etmeyin. Şartlar, sınırlar koymayın. İç sesinize kulak verin. Neyi, ne kadar ve neden istediğinize, kalbinizi, bedeninizi dinleyerek karar verin. Rotanızı ona göre belirleyin. Çizdiğiniz yol tersine de olsa endişe etmeyin. Alt üst oldum ya da olurum diye korkmayın. Korku davetiyedir. Ne demiş Şems Hazretleri? Hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bırak hayat sana rağmen değil seninle aksın. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını?
Ödev. Bir sayfayı çizerek dört bölüme ayırın. Birinci bölüme sürekli yaptığınız ve hoşlanmadığınız mecburi aktivitelerinizi yazın. İkinci bölüme bu aktiviteyi mecbur kılan sebepleri yazın. Üçüncü bölüme bunu yapmanın size kazandırdıklarını yazın. Dördüncü bölüme bu yüzden kaybettiklerinizi, yani mesela zaman, neşe, gençliğiniz benzeri ya da neden yapmaktan hoşlanmadığınızı yazın. Bakın bakalım, gerçekten yapmak zorunda mısınız ya da zorunda mıydınız? Değer mi kaybettiklerinize ya da değer miydi? Olumlamanız. Fark edip harekete geçmeye, bana iyi geleni hayatıma çekip, gerçekleştirecek enerjiyi kendimde toplayıp layığıyla kullanmaya niyet ediyorum. Hak ettiğim hayatı yaşıyor ve hakkını veriyorum. Şükürler olsun.